Biraz da şey konuşalım mı? Atatürk'ün vizyonunun en önemli göstergelerinden bir tanesi. İyi ki de öyle olmuş. Çünkü şimdi bizler mesela 80 yıl sonra ona özlemimizi onun fotoğraflarına bakarak gidermeye çalışıyoruz. O fotoğraflarda hiç 1920'lerin 30'ların lideri yok. O fotoğraflarda müthiş şık bir adam var.
Evet, manken.
Yani tarihin hangi döneminde 60'ta 70'te 2000'de de açsan müthiş şık bir adam var.
Evet. Evet.
Ve o adam yani muhteşem bir karizma.
Evet.
Mesela o kılık kıyafete o kadar dikkat etmek, kendisini böyle
Mankenlik yapıyor. Bak sen o tarihlerde Anadolu şehirlerinde yaşayan insanlara bak. İstanbul'dakilere bak. Belli bir sınıfın, küçücük bir sınıfın altındaysan paçavralara sarılı dolaşıyorsun be. Atatürk nerede ne giyilir? Bunu öğretiyor millet. Traktörün üstünde resim var. Kafasında köylünün kasketi. Ama o kasket nasıl giyilir? Altına ne giyilir? Mecliste ne kıyafet giyilir? Baloya nasıl gidilir? Bir toplantıya başkanlık ederken nasıl giyinirsin? Değil mi? Bu adam her yere göre kıyafet yaptırıyor kendine. Ve ondan sonra milletinin karşısına çıkıyor kıyafetler. Zannedersin Versace'nin falan şeyindesin, ne derler? Defilesindesin.
rol model.
Rol abi yani adam her yerde rol model. O mesela masasında kitap okurken bir fotoğrafı vardır onun gözlükleriyle.
Çok güzel fotoğrafta.
Üstündeki kıyafete bak babam. Değil mi? Ne giyeceksin? Kendi kütüphanende oturuyorsun. Pijamalarla oturmuyor adam.
Bu son dönemde eğitim dünyasında şey var. Hep yaparak öğretme üstüne konuşuluyor. Dünyada artık eğitim devrimi yaparak öğretmeden yana.
Ya Atatürk onu söylüyor ya.
Al işte. Her şeyi, bütün devrimlerini önce kendi yaparak, uygulayarak topluma anlatıyor.
Evet. Yani bu dediğim gibi ya bu adamın dünyayı kapsayışı muhteşem. Ama neden biliyor musun? Çünkü her şey birbirine bağlı. Efendim eğitim reformu yapalım ama yobazlık da kenarda kalsın. Bu mümkün değil. Bunu kaldırmadan bunu yapamaz. Orduda reform yapalım ama kendi silahımızı yapmayalım. Olmaz. Ne diyorum sana? Gece adam kitap okuyor kendi evinde. Grand tuvalet. Bediye teyze, İhsan Keti'nin hanımı, bana dedi ki ben dedi İhsan'ı yatağı dışında kravatsız hiç görmedim.
Çünkü İhsan Hoca Atatürk'ten öğrenmiş bunları. Taklit ediyor. Kayseri'nin gariban çocuğu evinde de grand tuvalet dolaşır. Ama evine göre ceketini çıkarır, hırkasını giyer. My Fair Lady filmine sen gittin mi?
Gittim.
Hatırlıyor musun? Rex Harrison, Profesör Higgins oynayan ne giyiyor evinde? Hırkasını giyiyor. Ceketini çıkartıyor, hırkasını giyiyor ama kravatını çıkartmıyor. Bunlar o kadar önemli şeyler ki. Çünkü sana kendine bir güven veriyor. Sen öyle grand tuvalet evinde dolaşırsan miskinlik etmezsin. Ama pijamalarını giyip köşede oturursan miskin herifin biri olursun.
Şimdi insanlara şey önerelim mi hocam? Atatürk okumak için kaynakları önerelim. Siz mesela Atatürk'ü öğrenmek, okumak, daha iyi anlamak isteyen insanlara ne öneriyorsunuz? Hangi kitapları?
Önce Atatürk'ün kitaplarını okusunlar. Yani işte Zabit Kumandan'la Hasbihal, bir takım muharebe talimi, efendime söyleyeyim Nutuk. Bunları okusunlar. Çanakkale hatıralarını okusunlar. Ondan sonra mesela Ruşen Eşref Ünaydın'ı okusunlar. O Atatürk'ün çok yakını. Özel Kalem Müdürlüğü'nü falan yapmış bir adam. Onun hatıraları çok güzel. Yani orada bayağı bir şeyler anlatıyor. Ondan sonra Şevket Süreyya'yı okusun.
Tek Adam.
Şahane bir kitap. Şahane bir kitap. Yani onu babam, ben ortaokulda mıydım? Lisede miydim? Ne? O zaman okuttu bana. Aldıydı. Tek Adam, ikinci Adam, Menderes'in dramı, Enver Paşa. Bütün bunları mecburi şeydi. Okuyacaksın. Öğreneceksin. Şevket Süreyya gibi adamdan öğreneceksin. Adam gibi, fakat tek adam o bütün kitaplar arasında bence en muhteşemidir yani.
Müthiş bir eser.
Değil mi? Şimdi sen onu okuyacaksın. Mango'yu okuyacaksın.
Andrew Mango'yu.
Andrew'yu okuyacaksın. Mümkünse İngilizcesinden okuyacaksın. Ve kim ne derse desin Armstrong'un The Grey Wolf'unu okuyacak.
Size şey diyorlar, Great Wolf Atatürk'ü çok eleştiren değil de çok bel altı vuran, Atatürk'e haksızlık edilen bir kitaptır.
Hiç değil. Hayır efendim. Hiç öyle değil.
Great, yo, ben de okudum.
Okudum ben. Hiç.
Hatta Great Wolf'un bir de Atatürk'ün cevabı olan bir şeyi var. Serisi var. Yani
Atatürk ne demiş? Ya demiş yeteri kadar anlatmadı soraydı demiş. Daha da ben söylerdim <laughs> demiş. Ama unutma o kitabın başında bir şey var. Bir not var. Benim bizzat görmediğim her şeyi diyor ben Mustafa Kemal Paşa'nın ağzından dinledim.
Ve tarihi olaylarla karşılaştırıyorsun. Doğru. Adamın dediği. Yani Asım geçenlerde onu bir daha okumuş. Ya diyor öyle bir gaza geldim ki diyor. Atatürk diyor muhteşem bir adammış ya diyor.
Onu okuyanlara tavsiye ederim. Özellikle Atatürk'ün cevabının olduğu bir edisyon okusunlar. Çünkü Atatürk'ün cevabı da muhteşem oluyor.
Abicim ben sana bir şey diyeyim mi? Mümkünse İngilizce orijinali de okusunlar.
Hmm.
O cevabı ben okumadım bile. Çünkü emin değilim.
Şeyde galiba Akşam Gazetesi'nde yayınlanmış galiba. Birine dikte ettiriyor Atatürk.
Emin. Abi emin değilim.
Hmm.
Kitabı yasaklatıyorlar. Atatürk kızıyor niye yasaklatıyorsunuz diye. Dolayısıyla paşamın çevresi hoş değil. Olamazdı da zaten.